Ponçik. Açık mı bırakmış?
Kurumuş. Ha. Şimdi direkt ocağa geçmemiz lazım.
Aşk olsun ya.
Bunu böyle kenara kaydırayım.
Şimdi. Ee,
on beş dakikamız kaldı. Hadi.
tamam tavamı alıp geliyorum.
Tavayı alalım.
Nermin on beş dakikaya sen üç çeşit daha yaparsın.
Bu burada. Allah'ım nasıl güzelsin.
Üç çeşit daha yaparsın. Rahat ol, ben rahatım.
Yaparım. Yaparım. Bugün bugün kanatlandım, uçuyorum, yaparım.
Okuduk seni, okuduk ondan nazar şeysi.
Aa evet, Rabia bugün beni okudu.
İki gündür, iki gündür şey oldun.
Hmm. Serpil'cim.
Söyle bana.
Bir böyle yumurta kıracağım bir şey istiyorum.
Ha, kap istiyorsun.
Yok, heh, aynen. Şimdi bakın, e, şey tek tek koyayım dedim de dağılmasın.
Ama yumurtaları şey yapmayacaktık ki. Hı.
Zemine yağ koydum. Yok böyle istemiyorum. İki kase.
Neyse.
Tamam. Şimdi bu aslında böyle evde yemek yokken, hani kahvaltı falan diyoruz ama evde yemek yokken de çocuklar böyle okuldan geldiğinde şipşak yapabileceğiniz gösterişli bir börek tarifine nasıl düşün, dönüşüyor omlet hep birlikte izleyeceğiz. Hazır mıyız? Bence hazırız. dört adet lavaş, sekiz adet yumurta, iki yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri, bir adet kabak, iki üç dilim salam, iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı zeminde sadece yağlamak için şöyle. Burada birazcık tavayı ısıtmak istiyorum. Tavayı ısıttıktan sonra direkt içinde de kırabilirim.
E, ben çırpacaksın sandım, biliyor musun?
Bu bir. Bu iki. İki yumurta kır da yiyek.
Ay.
Onun gibi olacak bu tarif. Bu da üç. Şimdi bunlar burada güzelce haşır neşir olurken şöyle bak.
Bu diyet yapanlar kullanamaz mı? Hani?
Hı?
Sence diyet.
Olabilir.
Değil mi?
Hı hı. Şöyle bakın, karıştırıyorum.
Proteinli. Şunlar senin.
Şöyle sucuk, salam, sosis, kabak, kavurma ne istiyorsanız efendim burada e, koyabileceğiniz bir lezzet. Birazcık yumurtayı tutsun diye şu aşamada peynirimi koyuyorum yavrum. Mis gibi oluyor. Burada da kaşarım var. Böyle. Hı. Şimdi burada yumurtayı biraz toparlıyorum. Hı. Şimdi dilimleyeceğim bunu var ya, oy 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 diyeceksiniz.
Bu aşamada şöyle kabak nasıl yakışıyor biliyor musunuz? Direkt omletinizi lezzetlendiriyor.
Başka bir yere götürüyor yeminle.
Bambaşka bir tarif oluyor gerçekten.
Vallahi.
Ve bu harika karışımın üstüne bir miktar daha kaşar ve salam. Genelde sevmem, almam. Siz sucuk kullanın bence. Ben böyle renkli <laughs> gözüksün diye bugün salam tercih ettim. Bak, tamam mı? Bunu bu şekilde koyduk canlarım. Şimdi gene üzerinin tutması için kaşarı koyduk. Ve aldım elime, görüyorsunuz. Bunu bakın kapatıyorum. Altını kıstım. Ay aman Allah. Kırıyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
Ay.
Serpil şunun kenarını alsana hemen.
Geldim.
Oy oy oy. Çıtır çıtır bir lezzet. Heh, süpersin.
Gel.
Hemen şuradan hatta. Şöyle bakın. Tavada kapalı tost gibi, omlet gibi düşünebilirsiniz. Kaydırıyorum. <clears throat> Spatula.
Dur ben vereyim sana.
Güzelce alt tarafını da pembeleştireceğiz.
Şu bizim için iyidir.
Hı, bakın. Yumurtalarını şöyle bastırıp bakın. Gördünüz mü? Ya nasıl güzel bir şeysin. Vallahi yüksel. Tarif güzel. Beğendim.
Aytaç biz bunu yeriz senden.
Güzel.
Bu iyidir.
Güzel.
Öğlen yemeği.
Ee, neyde sunum yapacağız?
Ne yapak, börek mi yek? Hemen getiriyorum. Kesecek misin bunu?
Ki bunu ortadan iki ve dörde keseceğim. Şöyle.
Ha.
Ruletle. Ama ruletle kesmez bizimkisi.
Dur.
Bıçakla keseyim. Önce ben kesme tahtasında bunu halledeyim. Sonra servis tabağına alırım.
Acaba kesme tahtasına mı bıraksam? Yok mu olur? Ne olur?
Allah Allah. Var ya gerçekten şu insanoğlu kafayı güzel yerlerde kullansa, böyle muzurlukta, inlikte, cinlikte değil de var ya dünyada herkes profesör doktor olurdu. Ama kimi yemek doktoru, ama kimi aşk doktoru, ama kimi ruh doktoru.
Kimse de ruh doktoru. Ha.
Gerçekten kafayı güzel yerde kullananlar bak nasıl güzel tarifler çıkıyor. Boş verin ya efendim, o ne dedi, bu ne dedi. Bak yapın mis.
Ne şey? Ah. Buna koyalım Nermin.
Tamam, şunu bir al aşkım.
Bak, bak. Da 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 dam.
Ay vallahi bu çok güzel oldu. Aytaç.
Gel Serpil, öbürkünü de yapıver hemen sana zahmet. Şöyle bakın, ikinciyi de tavayı koyduk. Bunu kabaksız yapalım, öyle istiyor reji. Bol kaşarlı yapalım aşkım. Yumurtaları kır. Zemine biraz kaşar koy istersen, daha güzel tutuyor. Bakın. Ekmeği içinde. Ekstradan. Allah Allah.
Çok güzel oldu.
Bu nasıl sevmek? Allah Allah. Bu nasıl gülmek?
Nermin lavaş kabarıyor.
Kabarsın. Bizim her şeyimiz kabarıyor.
Bakar mısın? Nermin lavaşa bak. <laughs> Ay tövbe yarabbim.
Bak, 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 bak. Kim demiş ki güzel olmaz? Kim demiş ki yapamazsın?
Emek veriliyor abi. Her şey çok güzel.
Hani yapamazdın? Teşekkür ederim. Alkış ben istemeden verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Kesin Yüksel Bey beğendi bunu. Yiyecek ondan. Biz yiyeceğiz ama.
Yumurtanın güzelliği, içinin bolluğu.
Aytaç'takimiz yiyeceğiz.
Allah'ım nimetlerinden bizi geri koyma ya Rabbim. Gerçekten geri koyma. Biz üretelim, paylaşalım. Gerçekten hayat paylaştıkça ve ürettikçe güzel. Gerçekten diyorum yani. Oy oy, hamdolsun.
Nermin şunun şeyini atmalı mıyız? Bir bakmak ister misin tatlım ona?
Neye atacağız?
Ee, makarnasını.
Makarnayı ben onun içinde yapmayacağım aşkım. Onu tavaya alıp sosunu içine atacağım.
Vaz mı geçtin?
Köftelerini ortaya alacağım. Makarna kenarda olacak, tamam. Şimdi geliyorum.
Hı hı.
Şunu da koyayım ben. Koyma kabak istemiyorlar aşkım.
Aa, gitti biraz.
Olsun. Az koydum.
Az gitti ama.
Salamı da koyalım. Yo, inadına koymadı, unuttu. İnadına yapmaz benim Serpil.
Kız ne kötü kadın.
Bu kızarmış, bunu hemen çevir vereyim.
Allah'ım Allah'ım.
Evet bakın şöyle bastırdım. <clears throat> Serpil o kaşarı getirsene.
Bunu mu?
Hı hı, şunun üstüne aynen hepsini koy tutsun.
Sıyırı vereyim gitsin içine. He? Ama altına da koydum ben bu arada.
Tamam.
Sana değil. Bismillah. Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Heh, bu benim rejideki canlarıma olsun. Tamam. Burayı da bir yandan toparlıyorum. Çok güzel. Pastayı da alayım dolaptan.
Hı hı.
Ee, makarnamızı hazırlayayım.
Evet, makarnanın sunumunu onu getirdim.
Ee, şöyle. Bizim kaşıklar kalmadı, buradan alalım.
Sol taraf, evet orada var.
Ama bu yanacak. Önce bunu karıştırayım. Misafir gelecek, evde telaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur.
Bak, bak.
Peçeteyle.
Aman ya Rabbim. Hadi bakalım. Allah'ım.
Evet. Köftemiz oldu.
Tut şimdi.
Şöyle geldim.
Sen bu taraftaki kayık tabağı alacaksın değil mi? Şeyi.
Evet. Şöyle bir geçeyim sen.
Gel.
Dolaptaki pastayı da şimdi birazdan çıkaracağız.
Hemen geleceğim. Onu biraz böyle hani son dakikaları bekletiyorum ya.
Ee, makarnayı kenarına doğru servise koyacağım. Köftelerimi ortaya koyacağım. Makarna önden haşlandı. Ee, zerdeçalımız var mı bir miktar Serpil?
Var.
Zerdeçal istiyorum bu tarife ekstradan. Makarnanın rengini böyle birazcık sarımsı yapacak zaten sosun ötürü. Şunları çıkarttıktan sonra sosun içine alacağım aşkım. Evet.
Kenarlarına mı koyacaksın şeyini?
Evet, makarnayı da kenarlarına koyacağım.
Ay köfteleri daha yap.
Daha yapayım.
Ay çok güzel oldu. Oh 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 vallahi.
Vallahi köftenin tadını tahmin bile edemezsiniz. Mutlaka deneyin. Bakın e, biz burada gerçekten lezzetleri farklılaştırıp sizlere sunmaya çalışıyoruz. E, bambaşka lezzet yemiş gibi olasınız diye. Malzemeler aynı ama lezzetlerin tadı ve kıvamı değişiyor mu? Değişiyor efendim. Tam olarak istediğimizde bu zaten. E, şimdi makarnayı bakın şöyle bu sosun içerisine alıyorum. Serpil o tabağın <laughs> kenarlarına. Şöyle burada bir miktar zerdeçal koyuyorum. Hı. Hem lezzet veriyor hem de sosun tadını değiştiriyor. Hı. Şöyle oy oy oy.
Yıkılsın.
Gelsin efendim misafirlerimiz.
Vallahi.
Bak, bakın bir taşta iki kuş demeyeyim, kuşları vurmuyoruz. Bir taşta iki lezzeti bir arada çıkartabiliyoruz. Bak burada bile içim sızlıyor ya. Böyle kuş, hayvan, yani ne olur öldürmeyin ya. Vallahi içim sızlıyor. Yemeyelim ya o kuşlar, muşlar, bıldırcınlar. Çok üzülüyorum ben.
Azıcık daha durabilirsin sen.
Onlara uçarken güzel. Buradan şu kaşığımı alıyorum. Serpil bunu bir peçeteyle sileyim.
Pastayı alayım mı sence?
Pastayı da getirelim. Onun altını kapatalım bence, yanmasın.
Ben kenarından baktım ona da. Nermin çok güzel olmuş.
Evet. Ee, üzerine en son aşamada maydanoz İsterseniz koyabilirsiniz.
Ama koymayalım biz onu.
Yok, koymayacağım ben. Şöyle.
Şunu şuraya alayım.
Ortaya koyun böyle. Yesin çocuklar. Yesin kuzucuklar.
Ay çıkmadı. Annem çıksana sen.
Ortaya koyun. Köftesinden, makarnasından. Nasıl istiyorlarsa. Hı. Ay, şunu vereyim aşkım.
Ay.
Evet. Canlı yayında valla yetmiş dakikada inanılmaz bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Efendim en ağır yemekleri
Ama yetmişte reklamımız da var.
vallahi yapıveriyoruz, düşünün. Şimdi buraya da diğer tarafı.
Bak buraya alacağım şimdi Şükran Hanım bana kızma. Hı, şöyle.
Hı. Bakın. Diğer.
Kulağımı çınlatır sonra.
Bunu bir tık daha pişirebilirmişiz.
Şey altından ötürü şey yaptım Nermin. Ama onda kaşar çok ya ondan.
Gevşe böyle akışkan sevenler birazcık az pişirebilir.
Oh mis mis.
Hop.
Şöyle yapayım bu taraf.
Hı hı.
Kopmadı.
Geldi. Bu da sonuncusu.
Şu alayım da.
Evet. Bugün bayağı doyurucu bir menü seçtik ha. Hamurlar mamurlar uçuştu. Şurayı
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.